Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar uzun süredir Brawl Stars videosu atmıyordum. Şimdi tekrardan biriktirdim ve Brawl Stars videosu atmaya karar verdim. Ve yanıma yine acımı aldım. Karakter çıktığında yine acı yiyeceğim. Gördüğünüz gibi ee, açılsana. Heh. Bu kadar kutu biriktirdim arkadaşlar. Bu kadar biriktirdim sanmayın tabii ki de. Ben sezonlar biriktirdim. Şöyle gördüğünüz gibi bir sürü kutu biriktirdim. O zaman ilk başta kupa yoluyla başlayalım. Bakalım. Ee, karakter çıkacak mı çıkmayacak mı? Takım etkinlikleri alalım. Güç puanı. Bunu alayım. Bunu alayım. Altın. Büyük kutu. Burayı çok kasıyor. Gelmedi karakter. Ve Bro aldık arkadaşlar. Sayılır mı? Hadi sayılsın, tamam. Ama Bro kupa yolu karakteri olduğu için az yiyeceğim. Çok acı ya. Oh. Acı olduğunu hatırlamıyordum. <coughs> Oh. Arkadaşlar hatırladığımdan daha acı. Şimdi hemen önceki sezona gelelim ve açmaya başlayalım. Allah, önceki sezon. Evet, savaş kutusu. Güzel bir şey çıkmadı. Büyük kutu. Ondan da bir şey çıkmadı arkadaşlar. Ee, şimdi güç puanını kime alsak? El Primo'yu alalım. El Primo bir seviye yükseltiriz. Savaş kutusu açıyorum hemen, bir tane yok. Büyük kutu. Ondan çıkmadı arkadaşlar. Mega kutuya geldik. Bastım. Bastım. Bakmadım. Kaç yazdı? altı yazdı be. Geldi. Evet, yorumlara yazın ne çıkacağını. İlk önce acımı yiyorum. Veya seviyesine göre yerim karakterin. Penny geldi. Wow. Bir önceki şey de gelmişti. Neydi onun ismi? Videoda. Aa. <laughs> Evet, Süper Ender Pen <coughs> Süper Ender Penny'yi de çarptık arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bastım. Çıkmadı. Uf, çok acı ya.
Bu arada kesinlikle bir şey içmek yok. Bastım yine çıkmadı. Arkadaşlar bugün mega kutulardan yana şanslıyız herhalde. yirmi e, elmas yok yine. Büyük kutuyu açıyorum. Yine bir şey çıkmadı arkadaşlar. Şimdi savaş kutusu. Maalesef yanlışlıkla buradaki mega kutuyu açmıştım ama hiçbir şey çıkmadı, merak etmeyin. Çıksaydı zaten videoda söylerdim ve ona göre yine acı yerdim. Büyük küçük kutu ve büyük kutu. Ben mi çok şanssızım ya? Bence ben çok şanslıyım. Hiçbir şey çıkmıyor. Büyük kutu. Hadi ya. Bir şey ver, bir acı yiyeyim ya. Bastım. O a a çıkmadı be. Hadi ya. Bir tane bile karakter vermedi ya. Elmasımızı alalım. Büyük kutu açıyorum. Açtım. Allah Allah. Bir karakterle mi bırakacağım Supercell? Yuh. Ver bir karakter be. Ayıp ya. Yuh. Hakikaten ayıp. Hadi bir karakter daha. Üç yazdı. Güzel. Bastım. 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 Ah be. Böyle olmaz ama gerçekten. Bir şey yapalım bak. Bak arkadaşlar ben bir çıkacağım yani. Bir dükkana girelim, gezelim, ne yapalım yani. Yok olmuyor. Hadi Supercell ya. Yolla bir karakter. Hadi. üç yazdı. Verdin mi? Vermedi ya. Allah Allah. Ne kadar şanssız bir video bu ya. Yok bundan da vermedi. Son iki kutu. Büyük kutuyu da açtık. Hadi be. İki yazdı. Çıldıracağım. Hadi mega kutu ne olur bak. Gözünün yağını yiyeyim. Ver artık. Arkadaşlar eğer çıkarsa şu kadar bir acı yiyeceğim. Bastım. Gözümü kapattım. Çıkmışsa bu kadar acı yiyorum. beş yazdı. Ayıp ya. Yemin ederim ayıp ya. Yuh Supercell. Bir karakter verdin ya. İnanamıyorum sana. Arkadaşlar elli altının birikti. elli elmasım birikti. Açsam mı bir büyük kutu ya? Açayım mı sizce? Açayım ya. Bundan ver bari bak. Oranım çok yükseldi. Lütfen Supercell. Bir peniyle yollama beni. Bastım. Lütfen. üç yazdı. Güzel. Bastım. Artık ver şu karakteri. Lütfen. Hadi. Bastım. Bakmıyorum. Yuh ya. Vallahi billahi.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Çok şanssız bir kutu açılımı oldu. Bundan dolayı özür amacıyla biraz daha acı yiyorum. Hem de bolcana yiyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. <coughs> Nereden bitiriliyor?